Merhaba arkadaşlar. Burada yapılan her sıra işe A miktar iş diyelim. Yani şurada bir A miktar işimiz var. A miktar burada var. Aynı şekilde A miktar, A miktar. Yani ikinci usta 4A iş yaparken birinci usta toplamda A artı A artı A'dan 3A iş yapar. Yani hızlar için şunu söyleyebiliriz. İkincisinin hızı 4V ise birincisinin hızı 3V'dir. Daha sonra iş şöyle devam ediyor. İkinci usta sol tarafa geçiyor. A'lık 1 A'lık daha iş yapıyor. Toplamda 2 A'lık iş yapıyor. Yani toplarsak ikinci ustanın yaptığı toplam iş 6A'dır. Sonra birinci usta sağ tarafa geçiyor ve şurayı tamamlıyor. Yani A'lık iş yapıyor. A eklersek yaptığı iş 4A'dır. Yaptıkları iş miktarlarını eşit olarak düşünebilirsek soruyu çok rahat çözebiliriz. Yani şöyle diyeceğiz. Birincisi 4A'lık işi 16 saatte bitiriyor. 6A'lık işi kaç saatte bitirirdi? Doğru orantı var. Çapraz çarpıp eşitliyorum. 4AX eşittir 6A çarpı 16. 96'yı 4'e bölersek x buradan 24 çıkar. Yani birincisi 6A'lık işi 24 saatte bitirirdi. Buna göre ikincisi 6A'lık işi kaç saatte bitirir? Burada iş miktarlarını eşitlemiş olduk. Şöyle diyebiliriz. Birincisinin hızı 3V. 3V hızla 24 saatte bitirebiliyorsa bu işi diğeri 4V hızla kaç saatte bitirir? Burada ters orantı var. Yani artma ve azalma olacak. Karşılıklı çarpıp eşitliyoruz. 3V çarpı 24 o da eşittir 4V çarpı x. V'ler gitsin. 96'yı pardon 3 çarpı 24 72, 72'yi 4'e bölersek x buradan 18 çıkar. Yani ikinci usta toplamda 18 saat çalışmış olur. Cevabımız E seçeneğidir. İyi çalışmalar.